Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir metin veri hücresinde birden çok kelimenin olup olmadığını, varsa kaç kere e, olduğunu bulmak istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada ürün adlarımız var. Süt ve fındık geçenler hangisinde var? Onu bulmaya çalışacağız. Bir kelimenin olup olmadığını bulmak için bir metin içerisinde mbul fonksiyonunu kullanıyorum. İngilizce search. Bu kelimeler aranacak. Tırnak içinde de yazılabilir. Sabitliyorum F dört ile. Burada aranacak. Varsa bulundukları yerler bir ve yedinci karaktermiş. Seçiyorum aşağı. Yoksa da hata değeri hata olarak, değer hatası olarak verecek. Ee, bu şekilde bunun hata verip vermediğini e, e hatalı fonksiyonuyla e, bulacağım. Burada yanlış yanlış doğru doğru verdi. Görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru çekilecek. Bundan sonra da yapacağım işlem bana bunun yanlış vermediğini durumda onu değilleyerek yapıyorum. Is error ve not anlamında. Şimdi bunları saydırmak geldi. İki doğru, bir doğru, yani doğruları saydıracağım. Bu anlamda da kullanacağım fonksiyon topla çarpım olacak. Sum product. Topla çarpıma gidiyorum. Ee, işte doğruları saymak için kullandığım şey ve arkasında da e, bitirmek için gerekli parantezleri kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki, ke-, iki kelime de var. Hiç yok sütten fındıktan. Bir tane var, süt var bir tanesi. Yani birinci var da denebilir. İşte yine süt var, e, fındık ve süt var. E, burada da fındık var. E, bir tanesi var demek daha doğru, görmüş olduğunuz gibi.